Açık zaten. Işık açık zaten.
Oranın ışığı.
Oranın ışığı Uygar. Başka nerenin ışığı olacak?
Anne artık dedim öyle.
Ha. Neden?
Buradan ses alıyorum ben de.
<laughs>
Burası hayır.
Külahınıza bakabilir miyim efendim? Oy, renkleri nasıl parlıyor Uygar? Bakar mısın telefondan?
Nereden?
Sen bakma. <laughs> Getir yaklaştır. Bak görüyor musun?
Bana da öyle yapıyor.
Kaç lira dondurman?
20 kuruş 80.
Beh, o nasıl bir 20 kuruş 80 diyor ya.
Anne bana da ablam dedim ya. Anne.
Dur bak bak şimdi bak.
Anne bana da ablam dedim ya.
Görüyor musun? Aa, ışık yanıyor, ışıklar yanıyor. Niye acaba?
Renkli yaptığım için.
Renkli yaptığın için mi?
Aa, ablam toplatmış.
Top yapmış, parlıyor. Ay bu yoksa ateş topu mu iniyor? Bakayım Uygar'ınkine bakayım. Aa Uygar, görüyor musun?
Pembeli sarı.
Evet, çünkü bu fosforlu olduğu için içinde de şimdi ışık yanıyor üstünde.
Anne bu bir de yeşil deniyor.
Bir de yeşili deneyelim. Bak. Aa,
Anne yeşil dondurmalı deniyor.
Böyle deneyelim.
Anne yeşilli dondurmalı.
Ha, yeşilli dondurmalı.
Turuncu düştü.
Bakalım. Bir elimi rahat bırak.
Anne dondurma latte bunun içinde. Değil mi?
Kız! Dondurmaları ye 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 bitiremedin mi?
Anne bana da ablam.